Lavaş cips. Önceki tarifte artık kalan lavaşlar ne yapsam demiştim.
Artık Doritos almıyoruz, evde kendimiz yapıyoruz
Çoğunuz benim bu videoyu etiketlemiş. Kalan lavaşlardan cips yapıyoruz.
ve çok daha güzel oluyor.
Bakalım o kadar güzel mi?
İlk önce kabımıza salça,
Siz kızmadan tezgahımı temizliyorum. Sanırım bu tarifin minnoş kase yetiyor. Domates salçam olmadığı için tatlı biber salçası.
yağ,
Ben ekstra yağ kullanmak istiyorum, o yüzden birazcık süt koyacağım.
tuz ve istediğimiz baharatları döküyoruz.
Tuz. Ben öğütülmüş sarımsak tozu kullanacağım. Biraz nane, fresh bir hava versin. Bana kırmızı renk olduğu için birazcık tatlı kırmızı toz biber. Çok hafif aroma. Acılık versin diye birazcık pul biber. Taşlaşmış da olsa biraz soğan tozu. İsterseniz bir ara taşlaşmış soğan ve sarımsak tozlarını nasıl tekrar eski haline getireceğinizi söyleyebilirim.
Biraz da su döküyoruz.
Biraz su dökelim.
İyice karıştırıyoruz ve
Çırpıcıya gerek yok, kaşıkla karıştırabiliriz.
kıvamı videodaki gibi oluyor.
Pembiş güzel bir rengimiz oldu.
Sonrasında bu karışımı lavaşımızın hem önüne hem de arkasına sürüyoruz.
Lavaşları sürmek için kesme tahtamızı alalım. Kesme tahtamı kirletmek istemediğim için ben tahtayı streç filmle kaplayacağım. Minnoş lavaşlarımızı dizelim. Sosumuzu hem öne hem arkaya sürelim. Bu noktada plastik kesme tahtası kullansanız dahi bence streç filmle kaplayın. Çünkü plastik tahtalar da renk değiştiriyor. Hepsini kapladık.
Lavaşımızı ilk önce dikdörtgen sonra üçgen şekilde kesip
Fırın tepsimizi alalım. Cipslerimizi atalım. Ben pizza kesicimle keseceğim. Daha kolay olacaktır.
yüz seksen derece fırında on dakika pişiriyoruz.
yüz seksen derece on dakika fırına. Bu noktada streç filminizi yanlardan çorap çıkartır gibi çıkartarak alabilirsiniz. Tahtanız temiz kalacaktır. Cipslerimiz çıktı. Yani yine biraz fazla kıtır oldular ama tadılabilecekler var. Zaten olursa diye hepsini yapmadım. Şuna tadalım bir bakalım. Bayağı cips gibi duruyor. Yani cipslerimiz böyle oldu. Biraz fazla çıtır olanlar var. Şunun gibi. Ama bunlar yenilebilecek gibi. Kamerada biraz fazla koyu gözüküyorlar. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Hmm. Oha. Vay. Tatları gerçekten aşırı baharatlı tahıl cipsi gibi olmuş. Zaten bu lavaşlar buğdaydan yapılıyor. Biraz daha erken fırından çıkartırsanız çok daha güzel olabilir. Bu tarife puanım on üzerinden sekiz nokta iki.